Haftanın son gününden mutlu akşamlar değerli izleyenler. Urfa Değişim TV ana haber bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hayatın her alanında sigortaların yapılabileceğini açıklayan Nihat Fırathan, vatandaşlara önce bilgi sahibi olup ondan sonra ucuz ya da pahalıya kaçmayarak gerekli sigortalarını yapsınlar dedi.
Sigorta nedir dediğimiz zaman farklı farklı sigorta branşları vardır. Örneğin trafik sigortası zorunlu mali zorunlu olan bir sigortadır. Araçlarımıza yapılan sigortadır. İşte karşı tarafa ve yapılacak zararı karşılayacak bir sigortadır bu. Kasko poliçeleri var. Kendi aracınızı güvence altına almak için işte depremde, selde, kazada karşı tarafa hasar verebilmeniz için.
Son yıllarda artan sel, su baskını, dolu, fırtına, deprem, yangın gibi çok sayıda meydana gelen olaylardan sonra vatandaşların can ve mal kayıpları artarken çözüm noktası ise sigortalar oldu.
Bu. Bunun yanında sağlık sigortası var, tamamlayıcı sağlık sigortası var. Özellikle de hastanelerde fark ödemeden uygun bir prime yapmış olan bir sigortadır. Biliyorsunuz sağlık çok önemli. Maalesef Güneydoğu bölgesinde sağlık sigortası ile ilgili çok sıkıntılarımız var.
Vatandaşlar sadece araçlarını, evlerini değil kendi sigortalarını bile artık yapabilirler. Özellikle Türkiye, önemli deprem kuşaklarından biri olan ve Azor Adaları'ndan başlayıp Güneydoğu Asya'ya kadar uzanan Alpa Himalaya deprem kuşağında yer alması nedeniyle sürekli depremler yaşanmaktadır.
Önemini hepimiz gördük. Tabii ki Vatandaşımız DASK'ını yaparken şu şekilde yapıyordu. Sırf işte elektrik abonesi çıkartmak için ya da bankadan kredi kullanmak için bunu yapıyordu. Ama maalesef
Bu konuda Konut ve Doğal Afet Sigortaları Kurumu, DASK, sigortası vatandaşların yardımına koşuyor.
evin metrekaresi 250 metrekare olan, 150 metrekare olan eve 100 metrekare girilip ya da 50 metrekare girilip o şekilde DASK yaptılar. Bu da hasarı olanlara az bir hasar ödendi. Ama DASK tabii ki
Şanlıurfa Sigorta Acetenler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Fırathan, genel olarak hangi konularda sigorta yapılacağını, sigorta ücretlerini ve sigorta süreçlerini Urfa Değişim mikrofonlarına konuşarak vatandaşlara tavsiye ve uyarılarda bulundu.
muafiyeti keser, kalanı verir. Ama DASK gerçekten 11 ilimize çok büyük rakamlar ödedi bu sefer. Halkımız ancak buna rağmen halen DASK yapmıyor. Halen mecburiyetten yapıyorlar. Yani zorunlu kıldıkları işte ya elektrik abonesi çıkarttıkları zaman yapıyorlar ya da bankadan bir kredi kullanacakları zaman yapıyorlar. Onun için
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, 19 Ekim İçişleri Bakanlığı'nın öncülüğünde Şanlıurfa'daki suç örgütlerine yönelik seferberlik başlattıklarını söyledi.
Şanlıurfa'da İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince El Halaf çetesine operasyon düzenlendi. Operasyonda çok sayıda silah ve uyuşturucu madde ele geçirildi. Ayrıca 3 organizatör ve 8 düzensiz göçmen adli makamlara sevk edilmek üzere gözaltına alındı.
Operasyonda 2000 dolar nakit para, 20.045 Türk lirası nakit para, 25.000 Suriye lirası, 2 adet ruhsatsız tabanca, 32 adet 9 mm tabanca fişeği, 1 adet ruhsatsız av tüfeği, 280 adet av tüfeği fişeği, 70 gram metamfetamin maddesi, 5 gram plaka esrar, 1 adet hassas terazi, 8 adet kırmızı reçeteli ilaç, 7 adet uyuşturucu hap, 8 adet tüp içerisinde uyuşturucu olduğu değerlendirilen sıvı madde, 35 adet uyuşturucu kullanma aparatı, PUIP, 2 adet dizüstü bilgisayar, 3 adet cep telefonu, 1 adet elektroşok cihazı, 10 adet farklı şekil ve boyutlarda gizli kamera ve dijital materyal ele geçirildi.
Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Faruk Polat, sıcak gündem olan Gazze, Mescid-i Aksa ve Filistin'de yaşanan katliamlara dikkat çekerek Filistin halkının bizi Çanakkale Savaşı ve asrın felaketinde yalnız bırakmadığı gibi bizim de o zor günleri de o kardeşlerimizi yalnız bırakmayıp ahde vefamızı göstermemiz gerekiyor diyerek Urfalılara seslendi.
15 Ekim'de yaptığımız kongrede Sayın Emin Özaslan Başkanımızdan bayrağımızı devraldık. Çok değerli Urfa halkımıza hizmet etmeye devam. Peygamberler şehri Urfa'dan Peygamberler şehri Kudüs'e selamlar olsun.
Hüdapar'ın yeni il başkanı Faruk Polat, 15 Ekim'de yaptığımız kongrede Sayın Emin Özaslan Başkanımızdan bayrağımızı devraldık.
Siyonist İsrail çetesi yıllardır işgal etmiş olduğu topraklarda hiçbir savaş hukuku tanımadan katliamlarına devam ediyor. Genç, yaşlı, çocuk, kadın demeden tüm sivil hedefleri, hatta hastaneleri bombalıyor. Tamamen abluka
Çok değerli Urfa halkımıza hizmet etmeye devam, diyerek il başkanlığı görev bayrağını devraldığını belirtti.
Olaylara karşı duyarsız ve sessiz kalmadık, kalamayız. Çünkü 1400 yıl önce bizlere tüm çağları aşan kutlu bir mesaj verildi. Müminler bir vücudun azaları gibidirler. Nasıl ki dün bizler ülke olarak çok zor günler geçirdik. Filistinli ve Gazze'li kardeşlerimiz Çanakkale'de bizlere koştu.
Polat, Peygamberler şehri Urfa'dan Peygamberler şehri Kudüs'e selamlar olsun, dedi.
Ve Gazze'li kardeşlerimizi yardımlarıyla beraber yanımızda gördük isek bugün de ahde vefa göstererek bizler Gazze'li kardeşlerimize el uzatmamız lazım. Birlik olmamız lazım. Bizler meydanlarda, sokaklarda, caddelerde Mescid-i Aksa'yı, Gazze'yi gündemimizden düşürmememiz lazım. Bu zulme, Dur diyebilmemiz lazım. Her platformda Gazze'li kardeşlerimizi gündeme
Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Faruk Polat, Hüdapar olarak bu hafta özel gündem, konumuz Gazze, Mescid-i Aksa ve Filistin'de yaşanan katliamlar, dedi.
Ahde vefa günü, gün birlik ve beraber olma günü, gün mazlum Gazze halkına el uzatma günü. Haydi hep beraber en yakın ulaşabileceğimiz yardım kuruluşlarına koşalım, maddi ve manevi desteklerimizi sunalım. Yapacağınız tüm destek ve yardımlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, şimdi de son bir sıcak gelişme sizlere aktarıyorum. Gaziantep Şanlıurfa otobanında minibüs otobanda budama yapan karayollarına ait kamyonu arkadan çarparak taklalar attı. Kazada 5 kişi hayatını kaybederken 17 kişi ise yaralandı.
Kaza, Gaziantep-Şanlıurfa otobanı Nizip-Birecik arasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Şanlıurfa istikametinden Gaziantep istikametine gelen minibüs otoban kenarında otları temizleyen karayollarına ait kamyona arkadan çarparak taklalar attı. Kazada 5 kişi ölürken, 17 kişi ise yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen çok sayıda 112 sağlık ekibi tarafından olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Şanlıurfa ve Gaziantep'teki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bugüne kadar yüzlerce gencin üniversite hayallerine ulaşmasına destek olan Eyyubiye Belediyesi Kitap Otakları 2024 Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan gençlere de yeniden doldu.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un gösterdiği yakın ilgi ve sağladığı imkanlarla, özel ders alamayan gençlerin üniversite sınavlarına hazırlanmasına destek veren kitap otaklarına büyük oranda mezun öğrenciler kabul edildi.
Ben Eser Şimşek, birinci yıl mezuniyetim. Yani dershane imkanım olmadığı için burada bu imkanı verdiler. Mehmet Kuş. Burada ders vermek istedim.
Yaklaşık 130 gencin günde 12 saat kadar faydalanabildiği Halepli Bahçe Kitap Otağı'nda sınavlara hazırlanan öğrencilerin seviyelerini belirlemeye yönelik deneme sınavları gerçek sınav ortamında yapılıyor.
Diyor şu an. Sabah 9 girişimiz var, 8 çıkışımız var. Çalışıyoruz yani, bilgisayar var, öğretmenler geliyor, soru çözümü olsun vesaire. Çok iyi imkanlara sahibiz. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un bize verdiği bu imkandan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben Ali Ödül, burada YKS sınavına çalışıyorum. 8.30'da çıkıyorum, 9'da burada oluyorum.
Eğitim materyalleri ve soru kitapçıkları Eyyubiye Belediyesi tarafından karşılanan gençlere çay da ücretsiz veriliyor.
YKS sınavına. Evde çalışamadığımdan dolayı, yapamadığımdan dolayı buraya gelip yapıyorum. Onun için Eyyubiye Belediye Başkanı'na buradan teşekkür ederiz.
Ben Veysel Değerli, YKS sınavına çalışıyorum. Evde bulamadığımız
2023 YKS'de yüzlerce öğrenciyi aralarında tıp, hukuk, mimarlık, diş hekimliği, mühendislik gibi bölümlerin de bulunduğu fakültelere gönderen Eyyubiye Belediyesi kitap otaklarına Halk Eğitim Merkezi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce görevlendirilen öğretmenler de destek veriyor.
Başlıyoruz. 12'de molalarımız var. Hocalarımız çok ilgileniyor. Mesut Hoca var burada müdürümüz olarak çok ilgileniyor bizde. Hocalar soru çözdürebiliyoruz. Denemelerimiz var. Çok memnunuz. Belediyemize bu fırsattan dolayı çok teşekkür ediyorum. Aramızda dershaneye gidemeyen öğrenciler var. Onlar için çok güzel bir imkan.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince organize suç örgütlerine operasyon düzenlendi. Operasyonda yüklü miktarda para ve silah ele geçirildi.
Şanlıurfa'da İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince El Halaf çetesine operasyon düzenlendi.
Operasyonda çok sayıda silah ve uyuşturucu madde ele geçirildi. Ayrıca 3 organizatör ve 8 düzensiz göçmen adli makamlara sevk edilmek üzere gözaltına alındı. Operasyonda 2000 dolar nakit para, 20.045 Türk lirası nakit para, 25.000 Suriye lirası, 2 adet ruhsatsız tabanca, 32 adet 9 mm tabanca fişeği, 1 adet ruhsatsız av tüfeği, 280 adet av tüfeği fişeği, 70 gram metamfetamin maddesi, 5 gram plaka esrar, 1 adet hassas terazi, 8 adet kırmızı reçeteli ilaç, 7 adet uyuşturucu hap, 8 adet tüp içerisinde uyuşturucu olduğu değerlendirilen sıvı madde, 35 adet uyuşturucu kullanma aparatı, PUIP, 2 adet dizüstü bilgisayar, 3 adet cep telefonu, 1 adet elektroşok cihazı, 10 adet farklı şekil ve boyutlarda gizli kamera ve dijital materyal ele geçirildi.
Karaköprü Belediyesi'nin açtığı Karamek meslek edinme kursları ile birlikte kadınlar boş zamanlarını değerlendirmek ve meslek öğreniyor.
Karaköprü Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından faaliyete geçirilen Karamek, Karaköprü Mesleki Eğitim Kursları ile ilçedeki kadınlar boş zamanlarını değerlendirerek el becerisi ve meslek öğreniyorlar. Atakent Mahallesi'nde bulunan kurs merkezinde kadınlar açılan giyim ve mefruşat kurslarında meslek öğrendikten sonra yaptığı ürünlerden kazanç elde ederek aile ekonomisine de katkı sunuyor.
Boş zamanlarını değerlendirmek isteyen kadınlar kurslara ilgi gösterirken, kurslarda usta öğreticiler tarafından kursiyerlere mesleki eğitim veriliyor.
Karaköprü Belediyesi'nin Atakent mahallemizde açtığımız kurs merkezindeyiz. Hanımlarımıza pratik
Hafta içi her gün açık olan Atakent Kurs Merkezi'nde dersler öğleden önce ve sonra olmak üzere iki seans şeklinde verilmektedir.
gerektiğini öğretiyoruz kursiyerlerimize. Pratik dikişte olarak püf noktalar olarak yine aynı şekil kesimleri, A kesimler, omuzlarımız. Bunları dikkate alarak
Kursiyerler kurs sonunda temel mesleki eğitimini tamamlarken, ayrıca mesleki sertifikaya sahip oluyor.
çabuk öğreniyorlar. Bu imkanları bize sağladığı için Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet değerli izleyenler, şimdi de 20 Ekim Cuma akşamının Urfa Değişim Gazetesi ile devam edeceğim bültenimize. Urfa Değişim Gazetesi'ndeki başlıklar şu şekilde. Fırat Han sigortalar hakkında merak edilenleri açıkladı. Yüksekkaya savaşanın kaybedeni veya savaşın kazananı barışın kaybedeni olmaz. Şanlıurfa Tabipler Odası İsrail ve Filistin arasındaki yaşanan çatışmaları gün yüzüne çıkarmış ve onunla ilgili basın açıklaması düzenlemişler. Şanlıurfa dahil 74 ilde ruhsatsız ve kaçak silah operasyonu düzenlemiş. O habere de yer vermişler. Altın fiyatları dudak uçuklatacak değerli izleyenler. Bu habere de yer vermişler. Sokak köpekleri saldırdı, çocuk dehşeti yaşadığı haberleri, vertigo kadınlarda daha sık görülüyor. Sağlık haberine yer vermişler arkadaşlar. Tüketiciyi aldatan reklamlara ceza haberi, sosyal güvenlik sisteminde yeni reformlar yolda haberine yer verilmişler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan İsrail ve Filistin savaşı için ateşkes çalışması haberine yer vermişler. Urfalı vekil gazeteci Sancar'ın iddialarını yalanladığı haberine yer vermişler. Kültür ve turizm yolu asfalt ile buluştu haberi ve 2024'te vergiler can yakacak haberlerine yer vermişler. Çok özür diliyorum. Ali Şıldak eğitim yatırımlarına vurgu yaptığı haberi de yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük Urfa Değişim TV'de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.